Arkadaşlar hepinize merhaba, günaydın. Neredeyim ben? Yine her zamanki gibi annemle. <laughs> Babamın arkadan bir bakışını görmeniz lazım.
Yatağını buraya getir kızım.
Mantıklı. Annemin evindeyim arkadaşlar. Dün gece çok zor bir gece geçirdim. Zeynep hala asla uyumadı. Sabah çok erken uyandı. Ben çok kötüyüm o yüzden. Yorgunum, uykusuzum. Bugün misafirlerim gelecek. Dayımlar bize gelecekler. Hazırlık yapacağız. Yufka aldım. Yufka ile birlikte annemle birlikte gül böreği yapacağız. Sonra ne yapacaktık anne kız?
Kısır yapacağız.
Kısır yapacağız. Elmalı turta yapacağız.
Kurabiye var.
Kurabiye var. Kete var. Kete çıkaracağım. Silor yapacağım.
Daha
Başka ne yapacaktık anne kız? Ha, kırmızı biber.
Sarma var.
Ha, sarma var. Kırmızı biber yoğurtlayacağım. Böyle bir menü olacak arkadaşlar. Annem de dedi ki birlikte yapalım, gül böreği yapalım dedi. Börekleri de aldım. Buraya geldim. Şimdi annemle birlikte gül böreklerini yapacağız, hazırlayacağız. Çok yufka aldım. 7 tane aldım. Birazını da buzluğa atacağım. Hemen böyle bir misafir gelince çıkartıp airfryer'e bile atsam böyle 3-4 tane misafirin durumuna göre bana bayağı kolaylık sağlar. Hadi bakalım o zaman günümüz başlasın. Arkadaşlar şimdi gül böreklerimiz böyle böyle olacak. Burada böyle bir sürü yufkamız var.
Börekler.
Burada kızım var.
Börek.
İnşallah bize yardım edecek.
Burada börek pişecek. Bu da pişecek.
Heh. Evet. Kızım da yiyecek.
Evet. Evet.
Yiyeceğim mi anneciğim?
Dede diyecek, bu da yiyecek.
Aha,
Anneanne diyecek.
Ben yiyeceğim mi?
deden yemesin. Yemesin deden.
Neden?
Yemesin.
Yeme.
Ben yemeyeyim mi?
Yeme.
Oh benim bebek kokulum.
Yeme.
Bebek kokulum.
Acık yerim.
<laughs> Şimdi böyle yapacağız. Dediğim gibi yarısını da buzluğa atacağız.
Şimdi pişecek.
Arkadaşlar biz bilerek küçük yaptık. Daha güzel oluyor. Anneciğim elleme bir tane.
Anne.
Anneciğim elleme.
Bunlar pişecek.
Evet.
Sonra yiyeceğiz biz.
Böyle. Gayet güzel.
Sonra
Hı. Anne açılıyor ama ya. Nasıl yapacağız?
Kenara sıkıştırınca olmaz.
Böyle böyle yapacağız.
Hepsi olmuyor.
Arkadaşlar ben eve çoktan geldim. Masamı kurdum. Hatta masam burada. <laughs> Birazdan gösteririm. Saatim de yanlış bu arada. Onu düzelteceğim. Evi toparladım. Robot süpürgeyi çalıştırdım. Ondan sonra şimdi televizyon izliyorum. Bir yandan da ara öğünümü yapıyorum. Zeynep hala annem de bırakmıştım. Sonra uyut diye aradım annem. Meğer o sırada uyutmaya çalışıyormuş. Normalde Zeynep hala öğlen uykusu yapmıyor ama dün gece dediğim gibi hem uyumadı hem de sabah çok erken kalktı.
Tam o sırada benim sesimi duyunca çok ağlamış. Annem de buraya getirdi. Burada uyuttu. Ben de şimdi o uyuyana kadar çorbamı içeyim. Diğer hazırlıklarımı yapayım. Balıklarımın suyunu değiştireyim. Burada balıklarımın suyu bayağı kötü oldu. Ondan sonra da zaten masamın son halini falan sizlere gösteririm. Gel teyzelere gösterelim. Kızım uyandı. Bu arada Rıdvan geldi. Ona yemek getirdim. <laughs> O Zeynep hala dedi. Ağzında peynir kalmış. O yeleği göster annem. Kaldır. Kaldır yeleği. Düzgün tut. Bakın bu benim yeleğimdi arkadaşlar. Benim çocukluk yeleğim. Şimdi Zeynep hala'nın oldu artık ama Zeynep hala pek giymek istemiyor. Bu sabah giydirdim. Bir giysene anneciğim. Bir giy teyzeler görsün. Giy. Niye giymiyorsun? <laughs> Tamam. Git şuraya git. Gösterelim hadi. Git gösterelim. Kitaplarını da buraya getirmişsin. Okuyacağım mı annem?
Okuyacağım.
Hadi okuyalım birlikte.
Okumayacağım.
Parayı getir bana.
Anne.
Heh.
Benim şey koyma. Senin böyle koyma.
Heh.
Böyle koyma şey nerede?
Onun adı neydi? Kumbara.
Kumbara nerede?
Odada şimdi baban gelince atarsınız içinde, tamam mı?
Dur yatayım ben.
Tamam. Arkadaşlar soframı bu şekilde kurdum. Bu tabaklarımı çıkardım. Böyle çapraz çapraz koydum değişiklik olsun diye.
Bu ne anne?
Onlar tabak, elleme tamam mı bebeğim?
Bunun içine ne koyacağım?
Ne koyuluyor sence onun içine?
Ne koyuluyor?
Mama. <laughs> Mutfağımı da tertemiz yaptım. Şöyle göstereyim size. Öyle temizledim. Ketelerimi çıkardım. Kahve makinem biliyorsunuz ki şuradaydı. Onu bugünlük böyle yaptım.
Anne bu ne?
Anneciğim dur. Dur dökülür. Bu kete.
Bu ne?
Kete. Yiyeceğiz birazdan, tamam mı? İşte burası böyle biraz daha açılsın.
Anne yüzümü boyasana.
Anneciğim misafirlerimiz gelecek ki güzel olmuyor yüzünü.
Ama boya boya. Boya anne.
Bu arada bir şey kırıldı burada.
Boya anne.
Cam kırıldı.
Anne boya.
Sildim iyice ama bakın hala daha parçaları var ya.
Anne boya. Anne boya.
Sildim aslında çok güzel bir şekilde.
Anne.
Tamam bebeğim.
Anne boya.
Tamam bir tanem.
Anne boya.
Tamam. Sana ben başka bir şey versem, sürpriz versem bir tane yer misin?
Evet.
Tamam.
Var.
Geç içeriye otur, sana sürpriz vereceğim.
Arkadaşlar bir yandan da çok güzel bir şekilde ezan okunuyor. Hemen kısırımı ıslatacağım. Neredeyse bir pakete yakın kısır var. Şimdi diyeceksiniz ki suyunu çok koydun ama biz böyle yapıyoruz. Sonra suyunu süzüyoruz ki bu üzerindeki böyle kepek gibi şeyler oluyor ya, onlar gitsin diye. Şimdi ağzını kapatacağım. Şişmesini bekleyeceğim. Bu sırada da ben soğanımı güzelce kavuracağım. Bu arada şöyle biberim var benim. Kırmızı biberim. Ama birazcık az içinden kullanılmış. Ona böyle mısır katacağım. Güzel ikisini karıştıracağım. Yoğurtla servis edeceğim. Böyle araya meze tarzı. Annemin buzluğunda da sarması varmış. Beyaz lahana sarması. Onu pişirmiş getirmiş sağ olsun. Bunu da ortaya yine koyacağız. Ben şimdilik hemen bunu bir ayarlayayım. Yoğurdunu yine en son koyarım. Çünkü yoğurt bence durdukça sulandığı için ben o görüntüyü sevmiyorum. En son koyarım ama hazır olsun en azından. Soğanın güzelliğine bakın. Ne güzel olmuş. Biraz bol yaptım. Çünkü bence kısıra en güzel soğan yakışıyor. Zaten biz çok fazla malzeme koymuyoruz. Sadece marul ekleyeceğim bunun içerisine, o kadar. Her yer battı bu arada. Şimdi güzelce bir karıştıracağım. Soğumasını bekleyeceğim. Marulu en son ekliyorum. Çünkü marulu sıcakken eklediğimde marul kendinden geçiyor. O yüzden de en sonda marulu ekleyeceğiz. Şöyle iyice boşaltayım içini. Sabah size gül böreklerini yaparken göstermiştim ama daha sonrasını göstermemiştim. Böyle oldu. Daha doğrusu daha fazla çıktı ama biz bu kadarını yapacağız. Çünkü bu bize yeterli gelecek. Şimdi üzerlerine yumurta süreceğim. Bu arada sabah ben buna güzel bir sos yaptım. Onu güzelce işte maden suyu, yağ vesaire karıştırdım. Üzerine döktüm. İyice sosunu çekmiş. Böyle olunca çok güzel oluyor. Çok daha lezzetli oluyor. Şimdi ben yumurtasını da süreceğim. Gelmelerine de bir saat var. Anca pişer, dinlenir vesaire. Güzel olur. Sonra da ketelerimizi atarım. Ketelerimizi de birazcık ısıtırım. Bu arada bu Ne deniyordu buna ya? Köme. Bu kömelerden dolabımda vardı. Kayınvalidemler getirmişlerdi. Onlardan da çıkardım. Bunlardan da güzel bir tabak yapacağım. İşte köme koyarım, fındık koyarım, kuru dut koyarım vesaire. Böyle ortaya da bunları da koyarım. Yemek isteyenler. Aa, hurmam da var. Hurma da koyarım. Böyle güzel bir tabak yaparım. Ortaya koyarım. Dediğim gibi yemek isteyenler bunlardan da yiyebilirler. Şimdi kızım geldi. Onunla birlikte balık tutma oyunu oynuyoruz.
Ya tutamadım.
Biraz zor anneciğim, haklısın ama yapabilirsin, başarabilirsin bence. İyice dene. Hı. Yanlış yere koyuyorsun. Ağzına koyacaksın annem. Dur.
Koy.
Bunun da pili bitiyor. Hı. Böyle biraz oynayalım. Börekler pişene kadar sonra da çaya koyarım, demlenir. Arkadaşlar böreğime bakın ya. O kadar böyle peynirleri falan <laughs> dışarıya taşmış. Ama güzel gözüküyor. Bence pişti. Şimdi bunu dışarıya alacağım. Birazcık da dışarıda dinlensin. Üstünü kapatırım ama sıcağı çıktıktan sonra kapatırım. Ama peynirler bayağı akmış. Arkadaşlar soframızı hemen şöyle göstereyim. Kısırımız var, sarmamız var. Elmalı turtamız var. Bu yoğurtluğu yaptım. Burada silorumuz var, böreğimiz. Burada ketelerimiz, orada da çörek otlu kurabiyemiz. Böyle. Misafirlerimiz de geldi bu arada. Yağ sofrası da kurduk. Böyle hep birlikte afiyetle yiyeceğiz. Hoş geldiniz. Sen sana demiş, sen gel, sen çık. <laughs> Ha, dur dayımları yakın çekiyor.
Linç, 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 linç yükleniyor.
Linç, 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 linç. <laughs> Böyle çocuklar da oynuyorlar.
Bize kaliteler
Arkadaşlar bizim kızların ödev yapısı
Hemen. Hemen at.
tutu ne ya?
Göstersene bak.
Arkadaşlar bizim kızların ödev yapısı tuttu.
Bak Özge dedim ki çantan ne güzelmiş. Bana konu çantalarına benziyor. 200 TL'ye aldım dedim.
Nereden?
Nereden aldın?
Trendyol.
Ay, link paylaşın.
Çok güzel. <laughs> Ben şu an hemen sipariş vereceğim. Renkleri var mı acaba?
Senin tam sevdiğin tarz Seda, bez çanta.
Evet ama çocuklar için de rahat oluyor.
Seda 400 liraymış.
Ya Özge hayal kırıklığı. <laughs> 200 lirasını sen veriyorsun. <laughs> Sen alırken mi
Özge link atsana.
Evet.
200'dü? Ama 400 için de güzel ya.
Güzelmiş. Güle güle kullan.
Renkleri de var baksana.
Ama aynısı değil sanki. Bu daha uzun gibi. O daha kare gibi.
Aynısı da öyle görünüyor.
İçi dolu ya, o yüzden gözüküyor.
Güle güle kullan.
Ver.
Arkadaşlar. <laughs>
Kızlar izler falan sitedekiler.
İzlesinler, ne olacak, gayet güzelsin. Komşularımız geldi. Ertesi günden bu arada selam. Komşularımız geldi. Onlara kahve yaptım. Bana çok güzel çiçek getirmişler ama onu en son detaylı <laughs> göstereceğim. <laughs> Çünkü detaylı görünmeyi hak ediyor. Şöyle ben de sütümü içiyorum her zamanki gibi. Afiyet olsun, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Selam. Arkadaşlar biz akşam üzeri kayınvalidemlere geldik.
Anne ben uyumayacağım.
Kayınvalidem ördüğü örgüyü anneme gösteriyor.
Burayı az bir şey de gene fazla.
Bitirmiş bir tarafını neredeyse.
He?
Şurası ne kadar güzel olmuş.
Zeynep hala yapma anneciğim. Yapma bebeğim.
Bozma da onu bu.
Yapma bir tane.
Şey küçük değil değil mi? Şey?
Yok yok değil.
Ben şimdi aşağıdan yani hafif de olsa
Bundan büyücü de bir örnek daha koysam çok büyük
Aha,
orası
olur.
Yok çok büyük olur.
siyahlanır.
senin çeyizine.
Dedi ki biraz büyük olsun yani.
Evet.
Bundan büyücü de şimdi çok büyük olur.
Gördüm.
Yok.
Sen ne yiyeceksin Pınar?
Hı? Acıkmadım bugün.
Böyle tamam.
Ben mi? Ben bir şey yemeyeceğim baba. Bakacağım size. Siz yiyin, ben doyarım.
Ben ameliyat olmadan önce dedim buna ki bak yiyebildiğin kadar ye.
Aynen.
He.
Anneciğim. Anneciğim huş. Çay da iç. Arkadaşlar şimdi Zeynep halamın çamaşırlarını makineye attım. Ben hala ayrı yıkıyorum. Çünkü zaten bakınız ağzına kadar dolu yani. Zaten doluyor. O yüzden hem deterjanı ayrı hem böyle işte ayrı makinede yıkıyorum. Siz kaç yaşına kadar yıkadınız böyle ayrı bilmiyorum ama şu an 2,5 yaşında. Valla ben uzunca bir süre herhalde bu şekilde ayrı bir şekilde yıkarım. Çünkü dediğim gibi zaten bir makineyi dolduruyor. Bir de arkadaşlar makinemden çok kötü küf ve böyle nasıl denir rütubet ve küf kokusu geliyor. Yani berbat bir şekilde, nedenini asla anlayamadım. Bir Rıdvan'a çamaşır temizleyicisi aldırdım. Onunla yıkadım ama asla geçmedi. Nasıl geçer inanın bilmiyorum. Sirke karbonat falan demişler. Instagram'da sordum. Olmadı. Sirke karbonatla deneyeceğim. Bulaşık tableti demişler. Onu deneyeceğim. Artık geçmezse servis arayacağım. Ama eğer sizin başınıza böyle bir şey geldiyse, öneriniz varsa lütfen bana yazın. Çünkü çamaşırları da sinmeye başladı. Zaten çamaşırları sinmezse sıkıntı yok ama çamaşırları sindiği için bayağı kötü durumda. Yani kötü oluyor. Şimdi bu sabaha kadar çalışacak. Sabahtan sonra da kurutmama direkt atacağım. Bu arada ben kurutmayı aparatsız koydum arkadaşlar. Çünkü ne yazık ki benim kurutmam Hoover, çamaşır makinem de Beko. Ne yazık ki ikisinin birbirine uyan aparatını bulamadım. Servislerde de bulamadım. Hiçbir şekilde bulamadım. Bu makinenin altına böyle hani oynamasın diye şu aparatlar var ya, şunlar. Onlardan koydum. Aslında üstte de koymuştum ama onlar kullanışlı olmadı. Onları çıkardım.
Şurada bir tane var. Şurada bir tane kalmış arada. <laughs> Şöyle oraya sıkışmış nasıl olduysa. Bu şekilde kullanıyorum. Şimdiye kadar bir sıkıntı yaşamadım. İnşallah da yaşamam yani. Garantisi falan biter diyorlar ama zaten garantisi benimkinin bitmek üzeredir yani. Bitmiştir hatta. 3 yıl oluyor. Zaten bizim evlendiğimizde 3,5 yıl oldu. O yüzden de bitmiştir diye düşünüyorum zaten çamaşır makinemin garantisi. Böyle. Bir de size çiçeği hala göstermedim. Şimdi bir de çiçeğimi de göstereyim. Arkadaşlarım sağ olsunlar böyle bana gelirken bu güzel çiçeği de almışlar. Ben bu çiçeği çok seviyorum. Galiba bunun adı Atatürk çiçeği diye geçiyor. Böyle renklerine falan bayılıyorum. Onlar da böyle nasıl içime <laughs> okudularsa bu çiçekten böyle alıp gelmişler. Şimdilik bu masamın üzerine koydum. Saksısını falan değiştirmek istiyorum. Çünkü saksısının altında tabağı yok. O yüzden sulayamadım. Sulasam bile lavaboda sulayıp böyle getirmem lazım. Sağ olsunlar, keselerine bereket. Düşünüp böyle almaları beni gerçekten çok mutlu etti. Bunu dediğim gibi işte saksısını falan değiştireceğim. İnşallah böyle kocaman olduğu günleri hep birlikte görürüz. Artık videoyu da burada kapatayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle 2 günlük bir vlog oldu. Bence güzel oldu. Beğendiyseniz beğeninizi beklerim. Bir sonraki vlogda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.